Herkese selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber elimden de gördüğünüz gibi XCRL gameplay yapacağız da sen beni tanıdın mı kankam benim? Tanıdıysan selamlar olsun, tanımadıysan da oyunda tanırsın kardeş falan demek isterdim ama dostlarım bugün benden çok... Aa, şuna bir kafa atsam. Oo arkadaşlar, horoz desenli XCRL gameplay yapacağız. Bendeki 13 level olması lazım. Ama 14-15'e basabiliyorum, 16'ya emin değilim arkadaşlar da basabiliyorumdur büyük ihtimal. Yani şu anda Ramazan'dan sonra gelecek güncellemeyi bekliyorum da şu bombaya oturursan ne sevinirim be. Gel buraya. Hop. Taktik bunlar arkadaşlar. Ramazan'dan sonra belki parayla eklenti kasaları gelebilirmiş arkadaşlar. Siz biriktirin. Şöyle abi gel buraya gel abi. Çok iyi çok iyi. Şurada biri daha var da bundan önce seni de aldım. Tamam, bir sesi bir ayarlayayım ya. Ha şöyle daha iyi herhalde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Zula Mobile paralarınızı biriktirin. Bayramda eklenti alabiliriz paralarımızla arkadaşlar. Öyle bir söylenti var ortada. Ama ben de pek emin değilim, alır mıyız almaz mıyız? Benim de 50 bine yakın bir param var. İnşallah şey yapılır ya. Bir şeyler yaparız. Şunu yersen çok güzel olur da. Mid'den ses var. Aha gel buraya koçum. Sen de gel. Lan şöyle gelirsen çok. Oo abi mermiler. Ha, tamam tamam tamam, bir şey yok arkadaşlar. O zaman devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada adam var mı? Traktörde biri pusuyordu sanki. Yok lan. Abi aklımız başımız karıştı. Abi sen ah tamam. Abi ne oluyor oğlum, bu XCRL'nin mermileri güzel değerdi ya. Kim nazar değdirdi? Allah'ım ya Rabbim. Turu da kazandık güzel bir şekilde arkadaşlar. 2-0'lık bir üstünlüğümüz var. Ya inşallah rakipten de kimse çıkmaz, bizden de kimse çıkmaz diyelim ve oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Midden tek yemeyelim, midden tek yemeyelim. Oh. Arkadaşlar bir de sabahtan beri hilelere denk geliyoruz da arkadaşlar. Oğlum ne biçim pusmuşsun be kardeşim. Neyse herhalde o göstermeyecek. Biz midden alalım abi de. Yok yok abi yok. Burada işmiş olmaz. Yani sabahtan beri 10 maçın 8'i, hatta hadi 8.5'u ya da 8.5'tan 9 olsun beyler. Hile geliyor. Vallahi billahi arkadaşlar sabahtan beri hile hile. Vallahi bıktık ya. Ya bize de bir değişik. Neyse arkadaşlar şurada bir info gördüm ama ya bir tık daha solda olsaydı ne olurdu be kardeşim. Neyse şöyle devam edelim. Aha bizim adam öldü. Sen gel bakayım şöyle kardeşim.
Yani full hile dolmuş arkadaşlar. Hile sezonu tekrardan açıldı diyebilirim oyun için. Yani yapacak bir şey yok. Şöyle bakalım 7'ye 0. Aa, hiç ölmeden gitmemiz yok mu? Oğlum ben var ya kendime hep nazar değdiriyorum. Üstüme yok anasını bak. Şimdi direkt öleceğim midden. Allah. Çok iyiydi. Arkadaşlar. Şu bombamı tutar mısınız acaba hanımefendiler? Oo, tutmadınız. Adam yok. Tabii nasıl tutacaklar? Yani sizler de bir yandan haklısınız beyler. Sizlere de hak vermek lazım yani. Oo, kanka ne ara atladın aşağıya? Abi tamam abi, o kadar üstüme gelmeseydin keşke. Bir şaka yaptık ama. Lucifer 666 S. Oo bak 666 var. Beyaz renkte öldü. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Beyaz rengi gördüğümüz an öldü adam. Neyse bakalım Ghost Reis ne yapacak? Sıralama oğlum bak ben demedim mi kendime nazar değdiriyorum diye anasını ya.
Gladio kazandı.
Vallahi 7'ye 1 gidiyoruz. Boşu boşuna be. Yani başaramadık. Oo 3-1 kanka. Şöyle direkt BRH atalım dostlarım. Sizler şöyle ufağından bir like atıp abone olursanız beni çok çok sevinirsiniz. Bu aralar like'larınız falan cidden çok beni sevindiriyor. Ondan önce şu bombayı yersen bir tık daha sevinebilirim. Yok tamam. Like atarsanız beni cidden mutlu olursunuz arkadaşlar. Çoğu kişi unutuyor. Bakın sonra bazen diyebiliyorsunuz abi neden hep söylüyorsun falan da. Yani demeyince de olmuyor arkadaşlar. Çok unutan var. Cidden %50 %50 unutan vardır. Bu arada altımda olduğunu... Oğlum o nasıl bir bomba ya?
Bomba kuruldu.
Ya beyler bu nasıl bir sıkıştırmaktır? Bak bak her yerden güdümlü geliyor ya. Gel abi. Arkadaşlar. O işte aynen. Konuşamıyoruz arkadaşlar yine. Bakalım Kind. Kind. Kanka bu ismi çok düşündünüz mü acaba ya? Yani ben yani bu ismi yani bak görüyorsunuz abi ismimin klaslığına bakın. YTB EMİRHAN TV HD. Aklıma isim gelmiyor abi. YouTube kanalıma başlarken de var ya bir hafta isim düşündüm anasını. Bulamadım, gittim kendi ismimi verdim YouTube kanalıma. Neyse yapacak bir şey yok. Güzel yenildik. Bakalım önümüzdeki roundlarda ne yapacağız?
Bomba imha edildi.
Oyun mu çarpıldı ya, ben anlamıyorum.
Gladio kazandı.
Ha tamam. Tamam, bombayı çözmüşler kardeşlerim. Şöyle devam ki diyelim bari arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar XCRLM sizlerce nasıl abi XCRLM? Horoz eklentim vardı sadece desen olarak. Bir de aksesuar olarak horoz var. Bunlar iyi bir uyum sağladı. Şu bombamı yer misin dersem olmaz. Çünkü oradan bir ses alamadım. Mid to B yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Adam da yok. Şöyle bizim adam uzundan şey yemiş biraz. Mermi de adam geldi bile geldi bile. Onun kafayı görmüş gibi oldum ama. Şu bombamı tutar mısın dostum benim? Hadi. O abi nasıl bir şey o ya? Vallahi arkadaşlar ya iki tane bombayı da yiyor adam düşmüyor.
Hatta bazen şu durumlar için sırf tekli bomba kullanmak istiyorum ya. Çok sinir bozucu değil mi arkadaşlar?
Tek başınasın.
Ha, tek başımızdayız. Alkışladığınızı duyar gibiyim. Oy, altımdan var ya bir sesler geliyor beyler. Bir sesler geliyor, akıllara zarar. Bu arada altında olduk. Anam bıçak atıyor. Lan lan gel buraya, gel buraya. Ay, çok iyi. Abi çok iyiydi ya. Allah, adam bıçak atıyordu da atamadı Allah'tan. Altımdan gelen var bu arada. Hop gel buraya kardeşim, seni gördüm. Abi bir daha göster.
İki kişi.
Çok iyi. İki kişi.
Bir kişi kaldı.
Son kişi değil mi? Aynen son kişi. Abi ay ya abi ya abi.
Gladio kazandı.
Ya başka bir şeyle uğraşıyordum. Nasıl vurursun beni ya? Neyse başka bir şeyle uğraşıyordum arkadaşlar. Bahanem de hazır ha. <laughs> Ya arkadaşlar çok komik değil miyim ya?
Ne kadar komik.
Şöyle yine B'ye doğru yol alalım dostlarım benim. Oo, şöyle bombayı kur demişsiniz. Hemen kuralım abi. Zaten B'de geliyordu hemen, bana gel bombayı kur diyordu değil mi B? Şurada yok, tamam. Şurada da yok. Tamamdır. Güzel güzel. Hemen kurmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü az kişi kaldık. Yani 5v5 başladık. 3 vs 4 gidiyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir kuralım hemen.
Bomba kuruldu.
Dostlarım, kardeşlerim. Bu arada arkadaşlar benden istediğiniz, gel şuraya gel. Gel abi. Oo, silah çok tepti ya. Benden istediğiniz gameplay'ler varsa isteyebilirsiniz arkadaşlar. Glock 18 Çanakkale gameplay de yakında gelecek arkadaşlar. Bu arada markete AUG gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Çanakkale AUG gelirse kesinlikle alacağım. Şu bombama. Oo abi yine ikisini yedi ve yine ölmedi. Çok saçma da sen gel lan, sinirlendim be. Çok iyi. Tamam, tek başımıza. Olur öyle şeyler, sıkma sıkma. Tamam. Gel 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 gel. Yok, kırık geldi.
İki kişi.
Kırık geldi. Tamamdır arkadaşlar.
Lider katili.
Şöyle bir tık ona abi ne yapıyorsun?
Bir kişi kaldı.
<laughs> Abi çok iyi değil miydi ya?
Zula kazandı.
Herhalde aynı takımdan zannetti. TK mı attık bu arada, göremedim ama. Herhalde TK mıydı değil miydi bilmiyorum ama bir like atıp abone olursanız çok çok sevinirim. Bu arada takımda bir tane AFK var. Evet, bu beni çok mutlu etti arkadaşlar. AFK olması her takıma bir AFK şart arkadaşlar. Yani bunu söylemeyelim de siz şimdi mi geliyorsunuz ha? Gelin böyle. Lan yine ölmediler ya. Hep atarım bomba, gelmezseniz biraz geç kalırım, hemen çıkarsınız oradan be. Ayıptır. Bir tube'ye yapayım da görün siz. Şu A'dan adam, aa, çok iyi. Tam kafadan. Şurada bir adam var. Şunu yer misin bakalım? Flashbang. Hadi. Ulan ye artık ya. Neredesin be kardeş? Oğlum lan bizdenmiş o. Neyse herhalde A geldi. Oğlum şöyle gelirsen daha güzel olur da. Tamam gel gel.
Bomba kuruldu.
Hadi seni son kill Glock 18. Hadi gel.
Kelle avcısı.
Gel. Çok iyi arkadaşlar.
İki kişi.
Bu kadar basitti.
Bir kişi kaldı.
Lan abi maç bitmemiş. Ya inanmıyorum ya. Tüh. Bir an kendimi çok kaptırdım.
Başınasın.
Arkadaşlar abi bir an kendimi çok kaptırdım, çok açıldım. Lütfen ulan gel sen şöyle abi ya, sağdan çıkacak diye oraya pref attım da sol tarafa da sol taraftan çıktı ya. CCC Mert kardeşim be. Ulan ne çekiyoruz senden maçın başından beri.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Vallahi sinirlerimizi bozdun. Ya bu arada 5-4 yapıp direkt bitirmek isterdim ama ya uzadı maç, iyice uzadı ya. Allah, iki kişi kaldık bir de. İnşallah başımıza kötü şeyler gelmez. Sen nereye gidiyorsun kardeşim? B'ye doğru dönüyorsun, A gidiyorsun ya. İkimiz de farklı farklı yerlere gidelim. Arkadaşlar şöyle gidelim. B'den ses gelmiyor şu anda dostlarım benim. Şöyle yine de silahımızı çekelim. Ne olur ne olmaz da. Ses seda yok burada arkadaşlar. Aha geldin. Çok iyisin. Gel şöyle, çok iyi. Şöyle bir tık daha beklersek güzel olur. Adam yok zaten. Bir de bir bakalım şöyle. Oo, snip var hala orada. Sen şöyle, yok abi o da yemeyecek. Neyse bizim adam arkalıyor dostlar. Belki güzel bir şekilde oradan killini çıkartır bizim adam. Şöyle bir gidelim arka. Aha mid geçti. Oo, mid geçti.
Bomba kuruldu.
Şuradan bir bomba. Oo, ikisi de mid. Bak şu bombayı yer misiniz? Hadi 100 yılın bombası mı? Lan be tüh.
Bir kişi kaldı.
Neyse bir kişi kaldı sonuçta. 5-4 yaparız bak bu maçı. Lütfen alalım hadi. Son adamı da, adam bu arada zaten A'da kurdu bile. Şöyle bir geçersek abi. Şuraya pusma ihtimalin kaç abi? Yok orada değil de. Şöyle abi göstersene artık be kardeşim. Ne bek... Aha gel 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 buraya. Oo lan. Abi eğim direkt adamın üstünde görüyorsunuz ama silah değmiyor. Abi çok saçma ya. Cidden çok saçma ya. Silah değmiyor ya. Lan var ya ne yapacağımı şaşırdım. Şu an çok çok sinirlendim ya. Çık artık, patlayacak zaten ya. Allah Allah. CCC Mert. Ayıp değil mi be kardeşim ya?
Gladio kazandı.
Silah zaten değmedi arkadaşlar. Orayı bir geri alıp izleyebilirsiniz. Bakın nokta var ya tam adamın üstünde. Her neyse ya. Yeneceğimiz maçı vallahi yeniliyoruz arkadaşlar. Sağlık olsun. Bu bizim bot kardeşimiz ne yapıyor Allah aşkına, hep senin yüzünden ya. Bir kill alamadın oradan. Arkalıyorduk ne güzel. Sen ne yapıyorsun öbür tarafta? Neyse şuradan gelen olursa patlar. Aha geldik. Gel sen şöyle bir gel. Bırak. Oğlum bak öldün diye bırakıyorum. Sonra ölmüyorsun bak, ayıp ediyorsun. Bu arada XCRL çok güzel değiyor arkadaşlar. Olmayanlar eğer ön eklentiniz yoksa Bambino eklenti takabilirsiniz. Bu arada adam %100 geliyor. Sağımdan çıkacak. Lan sağımda sağımda, oraya bakma, sağıma bak hakkı. Lan kapıdan gelecek. Ya kardeşim yürü git ya. Canım da az zaten, ben gösteremiyorum. Bir sen bak bari şuraya ya.
Tek başınasın.
Tamam git sen git, tamam. Tamam git git. La vallahi git oğlum.
İki kişi.
Gel buraya CC Mert be.
Lider katili.
Sonunda şöyle hemen alırsak sen de gel kardeşim benim. Lan abi neler oluyor hayatta ya.
Üç kişi.
Bütün bunlar beni mi buluyor be?
Bir kişi kaldı.
TK gelir mi? TK Show. Haydi bakalım dostlarım. Bakalım hop hop hop. Adam yok arkadaşlar. Canımız da az bu arada. Pek güvenmiyorum kendime. Biraz önce de zaten kapıda o bilerek pustum. Canım çok azdı. Oğlum bir yerden ses var ama arkadaşlar tam çıkartamadım. Kusura bakmayın.
Yani bir yerden kesinlikle ses geliyor. Şurada mısın? Yok, adam AFK mı acaba? Uzuna da bir yok, kuralım abi direkt de adam gelirse eğer direkt şey yaparız biz. İndiririz adamı arkadaşlar.
Bomba kuruldu.
Hemen şöyle kuralım. Bu arada seni gördüm kardeşim benim. Şöyle gösterir misin?
Tam kafadan.
Çok iyi. Evet.
Zula kazandı.
Abi valla Bambino susturucu direkt KS gidiyor sanki ya. Böyle direkt tam kafadan tam kafadan. 5-5 yaptık durumu. Bakalım neler yapacağız. Bizim yanımızdaki kardeşimiz. Lütfen birazcık oyna be kardeş. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Aa, bu bizim adam da AFK mı? Yok, tamam değil. Şu bombamı tutar mısınız? Tutar mısınız? Tutar mısınız? Yok artık, tutmayız dedi. Sen gel şöyle. Aha orada gel abi. Aha, Allah, bombaya bak, bombaya bak kardeşim, çıkar gösterme. Çık. Tamam. Tamam arkadaşlar. Kind dostumuza bak. Ben sana güveniyorum be kardeş. Sen yaparsın. Yani pusucuların kralısın. Hadi be, inşallah alırsın böyle. Ya abi adam önünde, sık artık ya. Ya abi arkadaşlar cidden bak, Allah sizi bizleri böyle, Allah bizleri botlarla sınamasın vallahi ya.
Gladio kazandı.
Çok sinirlendim. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Kusuruma bakmayın. Sizin de o değerli zamanınızdan çalmamak için kendimi bombayla patlatacağım. Bu adama zaten dayanamıyorum artık. Şuna baksana, adam yanımızda bekliyor. Silah almak için bekliyor ya. Yemin ediyorum delirtir böyle oyuncular ya. Daha yeni önünde resmen adam duruyor, sıkmıyor arkadaşlar. Çok bir sinirimi bozdu. Yapacak bir şey yok. Bakalım Kind ne yapacak. Kind bu arada videoyu izliyorsan sana da selamlar olsun. Oo, tarıyor. Oha lan, tabancayı eline aldı, tarıyor. Aa, XRL. Ya bug oldu. Neyse, bug mobile her zamanki gibi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, çok güzel bir şekilde de öldü Kind'imiz. Allah'a emanet ol kardeşim. Dostlarım videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Video fikirlerinizi de aşağı yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.